ÜNSİYAD Derneğimize bir ziyaret gerçekleştirdik. Kendilerine yapmak istediklerimizi anlattık. Sağ olsunlar bizi çok sıcak ve samimi bir ortamda karşıladılar ve yapmak istediklerimize destek vereceklerini beyan ettiler. Onlardan aldığımız destekle bugün ilçemizde 3 tane atölye açılışı gerçekleştireceğiz. Bunlardan ilki astronomi, uzay ve sanal gerçeklik atölyesi. İkinci atölyemiz ahşap temelli STEM atölyemiz. Diğer atölyemiz insansız hava araçları atölyemiz. Bu atölyemize belediye başkanımızın yapımında çok büyük desteği oldu. Daha sonra ÜNSİYAD ailemiz özellikle öğrencilerimizin yarışma esnasında kullanacağı ekipmanları aldılar. Bu öğrencilerimiz Teknofest Türkiye finallerinde alınan ekipmanları kullanarak Türkiye üçüncüsü ve Türkiye dördüncüsü oldular.
Biz bu dünyayı emanet almadık. Pardon, miras kalmadı bize babalarımızdan. Mirası satarız, savarız, ederiz. Ama biz dünyayı atalarımızdan, büyüklerimizden emanet aldık. Emaneti halel getirmemeliyiz. Havasıyla, suyuyla, toprağıyla, börtüsüyle, böceğiyle. Niye aldık? Bizden sonraki nesle devretmek üzere aldık. Dünyanın kuruluşu bu. Onun için bu çocuklarımıza da eğitim camiasında bu dünyanın ve bu toprakların, bu doğanın, bu coğrafyanın kendilerine emanet edilebilecek bireyler ve güzellikteki insanlarımız olacağına yürekten inanıyorum.
Özellikle bu çağımızda, bu zamanda gelişmiş ülkelerin savunma sanayilerinde en fazla öne çıkan ve Türkiye'de de bizim devletimizin de bunu çok iyi bir şekilde geliştirdiği bu sanayi teknoloji, burada Ünyeli çocuklarımıza sanal gerçeklik adı altında buraya taşımış olmak, bunların yetişmesine, bu yarışa katılmasına destek vermek çok önemlidir. Bundan dolayı sizleri tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza da başarılar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bugün de gerçekten netice itibariyle kazandıklarıyla, biriktirdikleriyle böyle güzel okullarımızda çocuklarımızın başarıya imza atmasına vesile olacak sınıfların açılmasına da imkan sağlamış oldunuz. Bundan dolayı da tebrik ve teşekkür ediyorum. Bu tür hayırlı hizmetlere hem sizlerin kazanarak hem de hayırlı hizmetlere vesile olarak bir ömür sürdürmenizi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizin emeklerinizden dolayı tekrar teşekkür ve tebrik ediyorum. Buradayız Sayın Başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Şu anda Satürn'ü istediğimiz gibi sağa sola 3 boyutlu bir şekilde çevirebiliyoruz. Yine denemek isteyen kan hücresinin içerisinde gezip alyuvar akyuvar hücreleri, endoplazmik retikulum gibi hücreleri içerisinde inceleyebilirler 3 boyutlu olarak. Aynı zamanda sinir hücrelerinin içerisinde de bir gezintiye çıkabilirler.